Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bütçe açığı açıklandı. Yine rekor kırdı. Son iki ayda iki trilyona dayandı bütçe açığımız. Peki bu bütçe açığı nasıl kapanacak? Diğer taraftan Mahfi Eğilmez'in, Mahfi Hoca'nın çok önemli bir tweet'i vardı. Ee, onu da soracağız Murat Bey. Biraz ondan anlatmasını isteyeceğiz. Ee, diğer taraftan O E C D'den Türkiye'ye e, iki uyarı var. İki riske dikkat çekiyorlar. Bunları yapmamanız gerekiyor diyorlar. Onlar nedir? Onlara bakacağız. E, altın e, yine tahtını korumaya devam ediyor, yükselmeye devam ediyor. Tabii e, bu hafta içinde Fed'in de faiz kararı var. O ne kadar etkili, nasıl bir karar çıkarsa bundan sonra neler olacak? Hepsini konuşacağız Murat Bey'le karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Evet, konuşulacak yine çok şey var. Haftaya yine hızlı başladık ama ben e, Mahfi Hoca'nın e, tweetiyle başlamak istiyorum. E, şöyle diyor, toplumda yaygın bir devalüasyon beklentisi var. E, büyük çoğunluk kurun düşük kaldığı ve bunun bir düzeltmeyle yükselebileceğini düşünüyor. Esnaf biraz da o nedenle fiyatları e, olması gerektiğini düşündükleri kura göre yüksek tutuyor. Pek çoğumuz fiyatlardaki anormalliği esnafın açgözlülüğüne bağlıyoruz diyor. Altında daha aslında oldukça da uzun bir metin ama E, bu devalüasyon beklentisi, yani buraya kadar okuduğumla ilgili neler anlatırsınız bize?
Yani şimdi e, teknik olarak e, devalüasyon sabit kur rejimlerinde olur. Yani Merkez Bankası bir kur ilan eder. Sonra o kuru tutamayacağını anlayınca işte yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yüz üstünde başka bir kura geçer. Buna da devalüasyon denir. Türkiye geçmişte bunu çok yaşadı. Ee, burada çok büyük haksızlıklar olduğu için, yani devalüasyon yapılacağını önceden bilen biri bir gecede yüzde kırk kazanabiliyor. Yani bir gece evvel sen doları, euroyu, hatta altını ucuza alıyorsun. Bir gün sonra yüzde kırk fazlasıyla satıyorsun. Durduk yerde hele hele yani bankalar veya işte borç parayla alanlar başkasının parasıyla alıyor, durduk yerde para kazanıyor. Dolayısıyla bu fark edildiği için Kemal Derviş'in reformlarıyla beraber dalgalı kura geçildi, dalgalı kur rejimine geçildi. Dalgalı kur rejiminde devalüasyon olmuyor. Kur aşağı yukarı aşağı yukarı ama böyle hep yukarıya doğru bir ana trend izleyerek yükseliyordu. Serbestçe yükseliyordu. O zaman işler de yolundaydı. Fakat son zamanlarda bunu işte yani son beş altı yılda defalarca anlattık, yaşadık. Nebati döneminde yaşadık, ondan önce Damat Bey döneminde yaşadık. Kuru baskılıyorlar ama enflasyonu serbest bırakıyorlar. Yani Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi. Kapıyı kilitliyorlar, her tarafı açık.
Tamam mı? E ne oluyor? Sonuçta enflasyon yükseliyor, kur buna paralel hareket etmiyor. Kuru başka yöntemlerle, yani örtülü bir sabit kur rejimi uygulayarak, işte kamu bankaları ya da büyük kamu şirketleri eliyle döviz alıp vererek baskılıyorlar. Bunu geçmişte carry trade ile finanse ediyorlardı. Bugün de carry trade ile finanse ediyorlar. Sonuçta ne oluyor? Enflasyon yükseliyor ama kurlar yükselmiyor. Ama bir noktaya geliyor, bu sefer dış ticaret açığı patlıyor. Dış ticaret açığı patlayınca e, mecburen kuru yükseltmek zorunda kalıyorlar. Biz bu filmi defalarca gördük. Halk da gördüğü için bizim halkımız bu işleri bilir. E, şu anda bir devalüasyon beklentisi had safhada ve dolar kuru için tahmin edilen rakamlar da böyle altmış liralar filan. Çünkü epeydir baskılanıyor. Ve baktığınız zaman şimdi yurt dışı e, Türkiye'ye göre çok ucuz. Niye? Kur düşük. Ama Türkiye'de enflasyon gidiyor. Esnaf da bunu bildiği için olası bir kur yükselmesine karşı kendini korumak amaçlı işler yapıyor. Yani esnaf beş yıl önce ahlaklıydı da şimdi mi ahlaksız oldu? Yok. Esnaf kendi sermayesini, malını, karını korumak için tedbir alıyor da. Yani sen ekonomiyi aklı başı yerinde yönetmezsen, macera perest işler yaparsan esnaf güven yitirir. Ee, yani malcanın yongası demiş atalarımız. Ee, sonuçta malını, servetini, sermayesini korumak için tedbir alır. Buna da kızamazsın. Öyle baskınlarla, maskınlarla falan da bu işi de ayarlayamazsın. Yapılması gereken şey
Adalet Bakanlığı zaten fiyat denetimleri yaptı bu fahiş e, fiyat artışları ile ilgili. üç yüz yirmi yedi milyonun üzerinde de idari para cezası uygulandı ama yani uygulanan para cezasıyla enflasyonun düşürülebilmesi zaten
yani e, Ebru, önce yani bir kere enflasyonu doğru tespit edeceksin. Sonra e, ona göre bir zam fahiş mi değil mi onu şey yapacaksın. Bir de gele, şimdi zam yaparken insanlar gelecek enflasyonu öngörüyorlar. Sana güven kaybolunca olası en kötü enflasyonu düşünerek ona göre tedbir alıyor adam. Ben birçok esnaf arkadaşla konuşuyorum. Abi diyor, ben bu malı sattım mı diyor. Yerine yenisini koyamıyorum. Sermaye mi diyor. Hatta geçen gün bir sızlanıyordu ya diyor, bir müşteriye böyle topluca bir sipariş geldi, sattım diyor. Gittim yerine yenisini koymaya, işte on bir liraya sattığım şeyi on üç liraya geri aldım. Yani enflasyon çok kötü bir şeydir Ebru.
biraz
Enflasyon fiyatlama davranışlarını bozar. Ee, yani ekonominin kanseridir enflasyon. İşte ben ekonomistim diyenler ekonomiyi yönetirse sonuç böyle olur.
Peki buradan bütçe açığına gelelim. E, rekor kırdı, iki trilyona e, dayandı. Diğer taraftan yeni bir ikinci vergi paketinin de Ekim'de geleceğini biliyoruz. Yani bu bekleniyor, biliniyor. E, buradan e, yola çıkarak peki bu bütçe açığı nasıl kapatılacak? Bu yeni ikinci vergi paketinde bizim canımızı daha fazla yakacak şeyler mi gelecek?
Şimdi bir devlet, bir hükümet bütçe açığı verdiği zaman döner vatandaşlara pamuk eller cebe vergi verin der. Fakat bu siyaseten büyük tepki doğurduğu için yapmayı sevmez. Ayrıca Türkiye gibi vergilerin aşırı yüksek olduğu bir ülkede, bakın aşırı yüksek diyor, bir ülkede insanlara daha fazla vergi ver dediğin zaman insanlar iş yapmayı bırakırlar, sistem dışına çıkarlar, kayıt dışı iş yapmaya başlarlar. Dolayısıyla vergi toplayamıyor. İki, varlık satar. E, Cumhuriyet'in başından bu yana yapılan hemen hemen bütün varlıkları sattılar. Yeni de bir şeyler satıldı. E, üç, borç bulur. E, borç da gırtlağa dayanmış, borç veren yok. Veren çok yüksek faizle veriyor. Mafya faiziyle veriyor. Bak tefeci faiz bile değil, mafya faiziyle veriyor. Son çare olarak da para basar. Ama tabii parayı sadece e, Türk lirası olarak basabilir. Bizim devletin sorunu hem Türk lirası borcu var, hem döviz cinsinden Türk lirası borcu var, K K M'ler gibi ve hem de döviz borcu var. Yani hepsi birleşince ortaya korkunç, kaotik bir borç sorunu çıkıyor. Ee, ayrıca borç derken de mesela köprülere, otoyollara, hastanelere ödeyecekleri borcu borç saymıyor. Yani sadece finansal borçları sayıyorlar. Ee, diğerleri tabii çok daha yüksek. Ee, dolayısıyla yapacakları bir şey yok. Para basacaklar. Para bastıkları müddetçe de enflasyon olacak. Çünkü enflasyon hükümet harcamalarından kaynaklanır. Yani Milton Friedman bunu çok net olarak açıklamıştır. Nobel ödüllü ekonomist. Yani enflasyon aslında hükümetin harcamalarıdır diyor. Ee, geliri olmadan harcama yapınca para basıyor. O para da enflasyon yaratıyor. Paranın satın alma gücü düşüyor. Sonra dönüyor tabii işte yok esnafa suç atıyor, yok çiftçiye atıyor, yok bir şeye. Tamamen hükümet suçludur enflasyondan dolayı. Ama şimdi enflasyonu engelleyeceksen harcamaları düşeceksin. Yani iki trilyon bütçe açığı verdiysen e, harcamaları düşürmüyorsun demektir. Peki harcamaları düşürmek elinde mi? Genellikle saçma sapan işler yaptıktan sonra mesela tutmuşsun Zafer Havaalanı'nı inşa etmişsin. Adama da taahhüt etmişsin şu kadar para ödeyeceğim diye. E, düşüremiyorsun harcamayı, yani adam öyle de alıyor parayı, böyle de alıyor. E senin harcamaları düşüreceğim de lafta kalıyor.
Evet.
Peki, e, güvenilir olmak ekonomide çok önemli diyorduk. O E C D'de ilk başta dedim ya, e, Türkiye'yi uyardı, iki riske dikkat çekti. Peki öncelikle şuna katılır mısınız? E, uluslararası sermaye akışlarının hızlanabileceği öngörüsü var O E C D'nin. E, diğer taraftan da riskleri de şöyle sıralıyor. Erken politika gevşemesi, yani erken bir faiz indiriminden bahsediyor ve merkezin güvenilirliğinde olası bir sarsılma olarak sıralıyor.
Şimdi tabii merkezin güvenirliği var mı? Yani son beş senede kaç tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdik ve bunu değiştirirken de lafımı dinlemiyordu, attım diye, kovdum diye değiştirmiş. Dolayısıyla yani işte Hafize Hanım hala vala ile geldi. Yani bir buçuk sene oldu seçimlerden bu yana. E, geldi, yedi sekiz ay sonra gitti. Şimdi bunların hiçbirini görmüyoruz. Şimdi burada yapılan şey şu aslında. E, carry trade'çilerin menfaati kullanmaya çalışıyor. Yani yurt dışından döviz getirip Türkiye'de bozdurup yüksek faiz alıp tekrar dövize dönmeyi bekleyenler var. Onların paraları vadeli de eğer e, bir faiz indirimi olursa, kurlar yukarıya doğru giderse onlar zarar yazacaklar. E, Birçok ekonomistim diyen veya bu konuda fikir beyan edenler aslında halkın, Türk halkının, Türk devletinin menfaatini, carry trade'çilerin karını kolluyorlar. Bunu böyle okumak lazım. Şimdi güven meselesine gelince uluslararası piyasalarda bir nakit akımı olabilir. Ama para çok kolay kaybedilen bir şeydir. Dolayısıyla parayı nereye yatıracağına insanlar önce güvenle karar verir. Yani rahmetli babam şey derdi, beleş peynir fare kapanında olur oğlum ama çok dikkat et. Güvenli olmayan yere yatırım yapma der. Ya şimdi uluslararası yatırımcı da böyle bakıyor. Yani iyi yönetilmeyen bir ekonomi, döviz kazanamayan bir ekonomi, döviz borcunu nasıl ödeyecek? Yani sen bir Almanya, bir Japonya, bir Çin değilsin ki döviz kazandırıp böyle döviz istifleyesin veya Suudi Arabistan değilsin ki. Senin dövizin yok. Döviz borç bulmak zorundasın ve bunu e, yani bir yerlerden döviz bulmak zorundasın. Kazanamıyorsun, borç bulacaksın. Bunu, bu tabloyu bilen herkes dövizin patlayacağını bilir. Sadece zamanlamasını bilmez. Bazıları insider trading yapıp içeriden haber alarak ne zaman patlayacağına dair tüyo alırlar. O tüyolara güvenirler. Tamam mı? Zaten bu tip açıklamalarda aman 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 bak sakın e, uçurulan tüyoları boşa çıkarmayın. Sonra size bir daha güvenmezler, para vermezler tüyosu. Halbuki Türkiye döviz kazanan bir ülke olsa da hiç böyle bir sıkıntımız yok.
Peki dövizden biraz da altına geçelim mi? Bu hafta aslında bankalarının e, küreselde e, faiz kararları haftası ama tabii herkesin gözü kulağı F E D'de.
Geçelim geçelim.
E, F E D'le birlikte tabii altında çok ciddi bir e, yükselişte, hala yükselişi devam ediyor. Bugün de yükselişine devam etti. Daha nereye kadar gidecek?
Yani altın yükselmeye devam edecek. Ee, bunun da bir limiti yok. Yani şuraya kadar yükselir orada durur diye bir şey yok. Aslında biliyorsun benim term, kullandığım terminolojide altın sabittir. Dolar düşer. Şimdi dolar niye değerli? E, dolara yüksek faiz verince dolar değerli oluyor. Aynı bir mala talep etmek, talep yaratılması gibi faiz paraya talep yaratır. İnsanlar döviz tutayım, dolar tutayım, dolara bu kadar faiz alıyorum derler. E sen faizi düşürünce dolara talep azalır, dolar değer kaybeder. Ama altın sabit kaldığı için doların e, fiyatı düşer aslında, değeri düşer. Ama bu e, şimdi hangi eksene neyi koyduğuna bağlı olarak, yani e, altın fiyatını dolar olarak ilan edersen başka bir grafik çıkıyor. Yukarıya doğru altın yükseliyormuş gibi bir grafik çıkıyor. E, dolar fiyatını altın olarak ifade edersen aşağı doğru bir ivme göreceksin. bin dokuz yüz yetmişlerde bir ons altın otuz dört dolarda, şimdi üç bin dolar konuşuluyor Ebru. Bu neyi gösteriyor bize? Altın karşısında dolar devamlı değer kaybetmiş. Yani yaklaşık elli elli beş kat değer kaybetmiş. Bu çok ciddi bir değer kaybı yani, tamam. Ee, yani süreç uzun ama zaten altın uzun vadede servet saklama, nakit servet saklama aracıdır. Ee, konuya böyle bakmak lazım. Ee, altın yükselmeyecek, sabit kalacak, dolar düşecek. Siz bunu altın yükseliyormuş gibi algılayacaksınız. Çünkü size öyle sunulacak. Şimdi dikkat edin, bütün ekonomistler doları sabit kabul ediyorlar. Efendim altın yükseliyor, petrol yükseliyor. Halbuki sen bunların değerini sabit kabul edip doların değerinin düştüğünü şey yapsan daha etkili olur ama dolar perest, bu Amerikan hegemonyasına teslim olmuş bazı iktisatçılar tabloyu böyle sunmak yerine efendim dolar sabit altın yükseliyor diye sunarak bir algı yaratıyorlar. Buna kanmamak lazım. Altın sabit, dolar düşüyor arkadaşlar.
Diyelim o zaman bugün de böyle noktalayalım. Bu hafta hareketli bir hafta olacak.
Evet.
Evet, hepinize kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
<laughs> Peki, mutlu günler diliyorum herkese. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.